Selamlar arkadaşlar. Barbar Günlükleri üçüncü günle bugün devam ediyoruz. Şimdi şunu da bir kaldıralım artık. Okey. Ee, şimdi karakterin durumu, son durumu bu halde. Ne yapıyoruz? T dörtte dungeon dönmeye devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde seviye almak için. Çünkü seviye aldıkça karakter gerçekten çok rahatlıyor. Yani bunun da sebebi tabii ki Paragon Board yani. Paragon Board'da da şu an yani şu tarafa yönelmiş durumdayız. Bu işte savaş müjdecisini kullanıyoruz. Bu tarafı yani üçüncü sayfadayız şu an yani. Eğer şuradan hiddetleri de alabilirsek yani bir, iki, iki sanırım karakter leveli daha aldığımızda karakterin hani farmdaki verimliliği biraz daha artacak yani. Karakter şu an hızlanmış durumda gayet. Ne yapıyoruz? Şu an işte T dörtte Anika, bizim en sevdiğimiz dungeon olan Anika'yı dönmeye devam ediyoruz. Anika bir, e, bir de şeyi de çok yapıyoruz. Hemen burada örnek dungeonları da göstereyim. Şampiyonun ölümünü dungeon'ını da çok yapıyoruz. Yayındayız bu arada Twitch'te, haberiniz olsun. Her daim. Bu değil. Şuraya gelelim. Heh. Şimdi şampiyonun ölümü neredeydi? Bunu her seferinde unutuyorum. Onu da bulalım. Ee, bir de bir dungeon daha var. O çok zor. Orayı daha yapamadık. Yani deniyoruz orayı ara ara. Şurası şampiyonun ölümü. Ee, burada da üç ay dörde ayrılıp farm yapıyoruz. Burası da güzel gayet. Şuradan, buradan Anika'yı göstereyim size hemen. Seri bir şekilde. Normal paketler de açılıyor bu gece. Evet. Anika Dungeon'ını bol bol yaptık. Çünkü T dörde geçince biraz hani karakterin eşya yükseltmesi gerekiyor. Şu an rahatladık. Mesela şampiyonun ölümünü de dönebiliriz. Bir de bir dungeon daha var. Orası da inanılmaz kalabalık. Ee, bayağı iyi gözüküyor. Orayı da yapmak istiyoruz. Ama orası da çok zorluyor. Yani Mauga'nın çalışmaları. Hani burayı da yüksek seviyelerde dönmeye çalışabilirsiniz. Bayağı fazla yaratık var. Çok fazla ödül var. Çok fazla e, yani materyalde, parada vesaire her şey kasılabiliyor. Şimdi karakterin hızlıca bir son durumunu kontrol edelim. Şu anki hedefimiz ya tam böyle optimize etmiş değiliz ama elimden geldiği kadar karakteri her bulduğumda güçlendirmeye çalışıyorum. Yani para, ekipman, materyal tutmaya çalışmıyorum. Gördüğünüz gibi yani gold'um yok yani. Hani gold'un üzerinde yatmıyorum yani. Ya da işte materyal elimde ne varsa basıyorum. Artı basabildiğim kadar ekipmanlara. Yani orta oyunun sonunda olduğumuz için artık bu ekipmanları bir süre kullanacağız ve hani T dörtte olduğum için ne kadar hızlı dönebilirsem o kadar hızlı seviye alabilirim, o kadar hızlı güç alabilirim. O yüzden dediğim gibi gold'un üzerinde yatmıyorum. Yani eksen olarak dünkü hale benziyor. Ufak tefek değişiklikler var. Sadece şurada bir ufak bu Legendary'yi kullanamıyoruz. Bunu da Explode'u bekliyorum ya da buraya bir tane şey koyabilirim. Ee, şu yüzlerden biri var. Neredeydi o?
Heh, şunu sıkıştırabiliriz buraya. Bu da aklınızda olsun. Hani bu iskeleti tamamen kopyalamak isterseniz. Burgaç'ın yani Whirlwind'in pullamasını bulabildik. Çekmesini bulabildik. Ee, bu bir tane unique bulmuştuk. Bu çok iyi. Bu da bariyerimiz varken daha fazla hasar vurmamızı sağlayan Legendary triggerlıyor. Ama şeyi bulamadık. Whirlwind'in Fire Explode'unu, ateş patlamasını bulamadık. O yüzden şu an bu durumdayız. Şöyle hızlıca göstereyim. Yani cooldown şu ekstra mesela şunun da drop'unu bulamadık. Bunu da hala Codex'ten kullanıyoruz. Bunun da dörtlüsü bayağı işimize yarar. Yine yüzükler aynı zaten. Bunu mecbur buradan Codex'ten yaptık. Burayı sonradan değiştirebiliriz. Bu maksimum hiddet dediğim işte aspekti yani buraya gömebilirim. Başka bir amulet bulabilirsem, kolye bulabilirsem, muska. Onun haricinde dediğim gibi Explode'u arıyoruz. Şöyle hızlıca en baştan düzgün bir şekilde göstereyim. Ekipmanlarda özellikle aradığım şu an bir stat tabii ki kuvvet. Hani diğer işte mesela kuvvetin yanında maksimum can olabilir. Ekstra istat, tüm istatistik all stats olabilir. Strength yani. Strength ve all stats, tüm istatistikler ve e, kuvvet. E bunun yanına tabii işte atıyorum yani crit olur vesaire olur ama bu ikisi şu an karakterin hani kuvvetini arttırdığı için kuvvet de hem sizin yetenek artırışınızı yani arttırdığı hem de zırhınızı arttırdığı için hani çok önemli. Strength çok önemli yani. Yani şu an karaktere en büyük gücü veren o. Onun haricinde becerilerde de burada işte e, exploit diye geçiyor İngilizcesi. Hile bu. Şu Mareşal, bunun İngilizcesi de Marshal. Şu da Gazap, bunun İngilizcesini hatırlamıyorum şu an. E, ama hani bu da her critte ekstra hiddet veriyor. Dediğim gibi bu tarafı da hiddeti de açabilirsek karakter daha akışkan hale gelecek. Ayakkabıda bir tık bir, bir tane daha aslında movement speed var. Onu da bulabilirsek karakter gerçekten hızlanacak artık. Bugünkü hedefimiz exploit umarım. Yani bu Whirlwind'in Fire Explode'unu bulmak. Ee, ve tabii ki hani T dörtte seviyede de kasmaya devam ettik. Belki biraz T dörtte yani Nightmare Dungeon deneyebiliriz. Biraz daha ekipteki hani e, build'ler oturduğunda vesaire. Çünkü T dörtteki Nightmare Dungeon'larda öldünüz mü patlıyorsunuz yani. Yani bir daha işte başka bir dungeon'a gitmeniz gerekiyor. Ama şu anki karakterin durumundan memnunum. Başka söyleyebileceğim, tavsiye edebileceğim soketler yani biraz değişecek ama şu an şimdilik böyle. Ha, tekniği göstereyim bu arada. Teknikte şu an çift el balta uzmanlığını kullanıyorum. Eğer bulabilirseniz, yani seçme şansınız varsa elinizdeki silahı da yani kılıç yapabilirsiniz bu arada ama tekniğinizi yine çift el hani baltadan yana kullanın. Hani two hand axe'ten kullanın. Ama elinizde kullanabiliyorsanız iki, iki e, two hand sword yani çift el kılıç kullanın yani.
Onun haricinde hemen seriden bir de şeyi de göstereyim. Yetenek ağacında bir değişiklik var mı onu da göstereyim. Yine aynı şekilde buradan e, bu, bu ilk skill'i kullanıyoruz. Whirlwind kanamalı olan taraf. Yine buradan şanslı vuruştan savunmasız hale getirmeye çalışıyoruz. Ee, buradan full bir şekilde hiddet almaya çalışıyoruz. Buradan meydan okuyan çığlıktan yine buradan hiddet almaya çalışıyoruz. Burada yine hasar buff'ı almaya çalışıyoruz. Burada çığlıkların, shoutların süresini uzatmaya çalışıyoruz. Buradan da regen heal almaya çalışıyoruz. Yine aynı şekilde başı bozukluk dediğimiz berserk yaparken hiddet arttırmaya gidiyoruz. Burası güzel oluyor bayağı. Çünkü artık şeyi saldık. Call of the Ancient'ı saldık. Berserker'la oynuyoruz. Buradan yine sersemletip, yani C C yemiş yaratıklara buradan slow attığımız için kanamadan dolayı buradan da ekstra hasar, buradan yakın dövüş hasarı alıyoruz. Buradan ya burayı triggerlamak istiyoruz. Çünkü bariyer ya fortify varken daha fazla hasar vurmamızı sağlıyor burası. Berserker'a geçtik ve şurayı zorluyoruz. Dizginsiz öfkeyi zorlayabiliyoruz artık. Çünkü hiddet kontrolümü biraz daha sustainleyebildik. Biraz daha kontrol altına alabildik. Bugünkü dediğim gibi farmımızda da hani hızlı bir şekilde seksen doksan vesaire nereye gidebilirsek oraya çıkıp bu Whirlwind Charge'ın e, patlamasında bulursak gerçekten karakter artık olmak üzere, öyle söyleyeyim. Ondan sonra endgame dungeon'ları bir an önce farmlamak için sabırsızlanıyoruz. Bir sonraki videoda Barbar'ın dördüncü gün videosunda görüşmek üzere. Twitch'teki yayınları unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.